Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yeni sezon senaryosu tamamen değiştirilen Yalı Çapkını'nda seyirci şok edecek arkadaşlar. Büyük bir ayrılık geliyor Yalı Çapkını'ndan. Setten alınan son bilgilere göre ünlü oyuncu diziye veda etti ve yapım ekibi gizlice cenaze sahnesi dahi çekti. Ayrıldığı ortaya çıkaran ise bu sahneden bir fotoğrafın paylaşılması oldu arkadaşlar. Yalı Çapkın'da veda eden isim cenaze sahnesini zaten kanalımda paylaştım arkadaşlar. Kimler izlemediyse kanalıma girip o görüntüleri de izleyebilirsiniz. Birbirinden harika yeni görüntülerimiz gelecek. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.